Bugün sizlerle birlikte edit nasıl yapılır onu göstereceğim. Ya bir git eskici ya. Üf, neyse şu klasöre tıklıyoruz. Ben de klasör yani. Sonra evet. Ee, bunun is- Aa, CapCut'a giriyoruz. CapCut diye okunuyor. Şimdi ne yapacağım? Gelmiyor lan bu, neyse. Öf. Ben şuradan Oğuz Peçen'in fotoğraflarını seçeceğim. Şöyle hemen. Yok, Deniz Çatalbaş olmayacak. Ay ben buna bayılıyorum bu adama ya. Şimdi benim tek sıkıntı var. Şarkı yok bende. Yükleyip geliyorum. Ay on dakikada şarkı arıyorum, sinirim bozuldu be. Şimdi aynı şeyi bir daha yapacağız desene. Şimdi buradan hemen şarkılarımı seçeyim. Bunu oyun oynamıştım ondandır ya. Bozulmuş. Buradan hemen girelim. Oje sürmüşüm. Dediğim gibi yine Oğuz Peçe alıyoruz. Deniz Çatalbaş yok. Piu piu. De bulabilir miyim? Ben birkaç tane daha alayım. Bulamadım neyse ama buldum. Bunları şey yaptık. Aldık. Şimdi ben şarkıyı şey yapayım. Ee, bu arada şarkıyı da şöyle bir dakika. Şu kısma basıyorsunuz. Şu arkadaşlar şu. Şuna basıyorsunuz. Şimdi ben şarkıyı kırpacağım. Yani keseceğim. Bu şey yapacağım işte, durun. Şunu mesela fotoğrafın bu kısmına getireceğim. Ben size öncelikle şu noktalardan şey göstereyim. Burada bu şekilde gördüğünüz gibi şeyler var. Mesela örnek diyelim ben bundan ne yapacağım? Şunu seçtim. Bir saat açılmıyor. Nefret ediyorum bu, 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 bundan ya. Neyse ben şuna geçeyim. Şunu yaptım diyelim. Gözünden girdi lan. Bu ilk şey, ilk gösterme. Sonra buraya tıklayınca şu buna tıklıyoruz. Burada bize üç tane seçenek veriyor. Ben diyelim bunu kullanacağım. Ee, şunu seçelim. Sonra bunu ayarlıyorum. Sonra geçelim. Böyle yapıyorsunuz. Bu şekilde. Oğlum bu ne lan? Şarkıyı kopyaladım yanlışlıkla. Kopyaladım yanlışlıkla, özür diliyorum. Kopyaladım da nasıl yaptım onu ben de tam algılayamadım. Neyse böyle, bye bye.